Şimdi bir örnekle başlayalım. Diyor ki O noktasından geçen dik eksen etrafında dönebilen 3 metre boyundaki çubuğa büyüklükleri 10 Newton ve 20 Newton olan iki kuvvet şekildeki gibi uygulanıyor. Kuvvetlerin momentleri tork demiş parantez içerisinde toplamı kaç Newton metredir? Arkadaşlar şimdi bakıyoruz biz. Yön belirtmiş burada. Bunlar tork yönleri oluyor, tamam mı? Şimdi bu F2'yi tek başına uygulanmış gibi düşünün lütfen. Tek başına bu kuvvet uygulanırsa şuradan çakılmış bu çubuk şu tarafa doğru dönecektir değil mi? Bu tarafa soru ne demiş? Artı demiş. Soru ne diyorsa onu alın. Soru herhangi bir yön demiyorsa kafanıza göre bir yön sıkın. Problem değil yani net torku bulmak için. Net torku bulurken de birden fazla oluşturulan torklar alınır. Aynı yönlüler toplanır, zıt yönlüler çıkarılır. Yani burada daha fazla detaylandırmak yerine soru üzerinde uygulamayı tercih ediyorum. Şimdi bu ne tarafa doğru döndürüyor? Bunu yaptık varsayın. Sadece şunu düşünün. Bu da şöylece döndürür değil mi? Yani hangi yönde? Eksi yönü demiş. Bu yöne de eksi yönü demiş. O zaman pozitif yöndekini bir bulalım. 10 Newton zaten dik uygulanmış ya. Çarpı 10 Newton'ın dik uzaklığını yazın. 3 eşittir 30 Newton metre. Torkun birimi ne? Newton metre. Arkadaşlar arabaların bijon anahtarlarının sıkılırken de tork metre diye bir araç kullanılır. Bu tork metre birim olarak Newton metreyi gösterir. Hepsinin eşit şekilde bir tork oluşturması gerekir ki bir tekerde bir dengesizlik olmasın. Bunu yazdık. Bu artı 30 çıktı değil mi? Artı yönde döndürdüğü için. Şimdi diğerini yazıyoruz. 20 Newton'lık bir kuvvet uygulanmış. Kaç metre mesafe dikkat edin? 1 metre dik mesafesi. 20 çarpı 1 20 Newton metre ama bunun başına ne koyuyorsunuz? Eksi. İşte bunların ikisinin bileşkesini bulurken arkadaşlar 30'dan 20'yi çıkarıyoruz. 10 Newton metrelik bir tork var. Bu bileşke torktur diyor. Kaç Newton metredir diyor. Toplam tork da denir. 10 diye yazıyorsunuz. Burada ne diyor? Diyor ki O noktası etrafında dönebilen ağırlığı önemsiz çubuk 20 Newton ağırlığındaki bir P yüküyle ve bir ip yardımıyla şekildeki gibi duruyor. İpte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dır? Şimdi bazen arkadaşlarımız burada denge konusunda kafa karışıklığı olabiliyor. Sanki bu ip gerilmesini şöyle düşüneceğiz, tamam mı? Burada tek başına bir kuvvet uygulanmış da bunu döndürüyormuş gibi. Niye? Çünkü bu ipteki gerilmeyi siz artırın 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 arkadaşlar. Tamam mı? Yani kuvvetini artırın şu T'nin.
T bunu ne yapacak? Yukarı doğru çekmek isteyecektir. Çubuğu. Değil mi? Çubuk yukarı çıkmak ister. P'yi artırsak ne tarafa doğru döndürmek isteyecektir? Aşağı doğru çekmek isteyecektir. Gördüğünüz gibi bu yön artı yönü bakın. Şöylece devam ettirirseniz bunu. Bu yön artı yön. Diğerinin yönü hangi yön? Devam ettirecek olursanız hani şöylece bak bu yöne geliyor eksi. O zaman bu yöne eksi diyoruz. Bu yöne artı diyoruz. Net torkunu bulmak gerekiyor. Eğer bir sistem bu şekilde dengedeyse arkadaşlar, bu dengede olan sistemlerde net torku sıfır alabilirsiniz. Net tork sıfırdır. Toplam. O zaman net tork sıfırsa bunları birbirine eşitleyeceğiz arkadaşlar. P'nin ne kadar olduğunu söylemiş soru. Görüldüğü üzere 20 Newton olarak söylemiş. Bunun pozitif yönde oluşturduğu tork ne kadar? 20 çarpı. Bak şu mesafeleri sayacaksınız şimdi. Burası dik. 1, 2, 3, 4, 5. Saydık 5. Bu pozitif yönde oluşturduğu için artı koyduk başına. Öteki negatif yönde oluşturuyor bak. Eksi T çarpı, bak bu kuvveti bilmiyoruz. T çarpı ne kadarlık bir uzaklık var? Bura 5'ti zaten. 6, 7, 8. Değil mi? Şura 5 diye. T çarpı 8 eşittir 0 olacak. Yani net torku sıfırlıyorum ben. Ha, şunu karşı tarafa da atarsanız hani 20 çarpı 5 eşittir 8T olarak karşı tarafa atarsanız burada da herhangi bir şey değişmez. Normal şartlar altında bunu doğrudan yapma şansınız da var. Yani buradaki oluşan torku buradaki oluşan torkla direkt de eşitleyebilirsiniz. İlla eksi yazıp karşıya atmanız şart değil. Burada ne çıktı? 100 eşittir 8T çıktı. Her iki tarafı 8'e bölüyorum. 100 bölü 8. 4'e böldüm 25. 4'e böldüm 2. Böyle bir seçenek yoksa 12,5 Newton ip gerilmesi meydana gelmiştir diyoruz. 2004 yılında çıkmış bir soruyla devam ediyorum. Diyor ki kütlesi M olan eşit bölmeli düzgün türdeş çubuğa 2M ve M kütleli cisimler asılıyor. Kütle merkezi gereği bunun homojen ve düzgün türdeş olduğunu söylediğine göre bunun kütle merkezi neresi? Burası. Değil mi? Tam orta noktasını alıyoruz. Yani sol mesafe ve sağ mesafe birbirine eşit olacak. Hani 3 birime 3 birim gibi düşünebiliriz. M. Bunu yazmayı unutmayın yani. Onu soru vermiş zaten. M kütleli cisim asılıyor. Buna göre çubuk hangi noktadan asılırsa, serbest bırakılırsa yatay dengede kalır. Bir sistemin yatay dengede kalabilmesi için arkadaşlar sağdan ve soldan etki eden torklarının eşit olması lazım. Yani bu sağdan ne kadar bir tork etki ediyorsa soldan da o kadar tork etki edecek. Bu şekilde olursa sistem dengede kalır. Mesela şimdi biz burada herhangi bir noktadan bunu astığımızda orası onun dönme noktası olur değil mi? Bir çubuğu denge noktasından şöylece astığınızı düşünün. Böylece dengede kalır. Şuradan küçük bir parmak dokunuşuyla kuvvet uygulasanız hop şöyle Kayar bu çubuk. Değil mi? Döner yani. Dönme ekseni. O zaman bu noktayı biz dönme ekseni kabul edeceğiz. Şimdi orası neresi acaba? Nereden asmamız gerekiyor? Varsayalım K'dan asıyoruz. Tamam mı? Sallıyorum hani. Böyle deneme yanılma yaptığımızı düşünün. K'dan astık. Bunun torku ne kadar? İkilik bir kuvvet, birlik mesafe. İkilik bir tork değil mi? Bak burada birlik bir kuvvet, ikilik mesafe. Aha, ikilik bir tork. Ama şu 1, 2, 3, 4. Dörtlük bir tork daha gelecek. Bura 6, bura 2. Bunun dengede kalma şansı yok. Niye? Torkların birbirine eşit olması gerekiyor. Demek ki bunun K'dan asılmayacağını gördünüz. Ben zaten bunu K'dan asmazdım. Göstermek için yaptım. Diyelim bunu L'den astık arkadaşlar. Şöylece. 2 çarpı 1, 2. Sol tarafın torku ne kadar? 4. 2 kere 2'den bak. 2 çarpı 2 uzaklık. Sağ tarafa bakıyoruz şimdi. 1 kere 1, 1. Bir tane var. Artı. Şununki ne kadar? 1M çarpı 1, 2, 3. Artı 3 koyduk. 4 eşittir 4. O zaman sistem yatay dengeye gelmiş. Torklar birbirini dengelemiş. L noktasından bunu asın. İlelebet böylece dengede kalacaktır. Diyor ki ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuğun ucuna bağlanan ip en fazla 60'lık gerilmeye dayanıyor diyor. Bura bunun dönme ekseni de olabilir. Şurası da dönme ekseni aynı zamanda. Bunun maksimum dayanabileceği gerilme ne kadarmış? 60. 61'de ben biterim diyor. Buna göre 80'lik yük O noktasından en fazla kaç bölüm uzaklığa asılabilir? Şimdi bu çubuğun da ağırlığı yok. Bak dikkat edin. Çubuğun ağırlığı var mı yok mu onlara bakmanız gerekmektedir. Bunun şimdi ne kadarlık bir tork oluşturduğunu tespit edelim bak. Bu kuvvet burada 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 60 çarpı 8 240 Newton'lık bir Newton metrelik bir tork oluşturuyor. Bunu böyle çekerseniz çubuk böyle döner, hani öyle düşünün. Döndürme etkisi oluşturuyoruz. Biz şimdi ne yapıyoruz? Soru bizden ne istiyor? 80 Newton'lık bir yükü nereye koyarsak diyor. Şimdi 80 ile kaç birimlik mesafeyi çarparsak 240 olur? 3. O zaman biz bu cismi getirip şöyle şuraya da koyduğumuzu düşünün. Ağırlık aşağı doğru olacak gördüğünüz gibi. Bu da bu tarafa doğru döndürmek isteyecek çubuğu değil mi? Ben de aşağı döndürürüm diyecek. Bunun ağırlık ne kadar? 80. 1, 2, 3 birimlik mesafeye koyduğumuzda 240 Newton metrelik bir tork oluşturacak. Burası da 240 Newton metrelik bir tork oluşturuyor. Ve sistem ne yapıyor? Dengeye geliyor. Ama bunu birazcık yana kaydır. 80 çarpı 4 de mesela 320 oluyor değil mi? O halde ne diyeceğiz gençler? Bak şuradan birazcık bir milim kenara kaydırırsak bu 240'tan büyür. Çünkü 80 çarpı 3 virgül bir şey oluyor. Ve bu 240'a dayanamadığı için 241'e ben yokum der. Denge bozulur. O zaman kaç birimlik mesafeye koymamız gerekiyormuş? 3.
O noktasından. Diyor ki eşit bölmeli türdeş çubuğun ağırlığı G olup hemen getir onu koy yerine bir kere. Yani onu unutmayın. Soruyu okumaya devam ederseniz belki unutulabilir. 4'e 4'lük mesafeye koydum bak. 4 birim bu taraftan, 4 birim de bu taraftan koyduk. Her birinin ağırlığı G olan özdeş cisimler asılıyor. Tamam, bunların ağırlıkları da G'ymiş. Hadi şöylece diyelim, yazalım. Buna göre hangi noktaya 2G ağırlığındaki cisim asılırsa şekildeki gibi dengede kalır. O zaman ne yapacağız gençler? Sol tarafın torkla sağ tarafın torku dengeleyeceğiz. Tahterevalli gibi bu. Öyle düşün. Eşit olursa dengede kalır. İkilik bir ağırlık var mı şurada? Var. 2 kere kaç birim? 3. Bir 6 var. Artı G çarpı bir 1 var. G kere 1 G. Bir de 1 oluyor burada. Bu taraf ne oldu? 7 oldu şimdi. Burayı yazdık. Geldik sola. Solu bitirdik sağ. G çarpı 1. Birlik bir şey var. 1 artı. Bu bitti. 2G çarpı 2 değil mi? Bak dikkat edin, bunun mesafesi ne kadar? 2. 2G çarpı 2 4. Daha sonra ne var elimizde? 1G çarpı şu mesafe kaç? 1, 2, 3, 4. Bir 4 daha koyuyoruz. 4, 4 daha 8, bir daha 9. Burada 9 var. Burada 7 var. Kaç eksik buraya? Artı 2 lazım. Soru ne diyor? 2G ağırlığındaki bir cisim. 2G ağırlığındaki bir cisim kaçlık mesafeye konulursa ikilik tork oluşturur? Birlik mesafe, yani 2G çarpı 1 olursa 2 olur. 2'ye koyarsam bunu 4 olur. O zaman bize 2 eksik olduğu için birlik bir mesafeye koyacağız. Ne tarafta eksik? Sol tarafta eksik. O zaman sol tarafta birlik bir mesafenin arkasına 2G'lik bir cismi koyabiliriz. Ne, o zaman hangi noktaya koymamız gerekiyor? M noktasına koyarsak dengeyi sağlarız diyoruz. Bu kadar.